Mikrofondasın kanalından herkese merhabalar. Sokak Röportajları birinci bölüm. Vatandaşlara ülkemizin geleceği hakkında ne düşündüklerini soruyorum.
Ülkemiz e, bu seçimlerde yanlış taraf seçerse çok kötü yönlere gidecek. İyi yön seçerse de çok iyi yönlere gidecek. İyi yön kötü yönlere sorarsan bu zaman yirmi yıllık bir yatırım var. Bunun e, şeyini bilmeyenler, değerini bilmeyenler, sağ taraf veya sol taraf diye ya böyle ayrım yapanlar, patates soğana kafaya takanlar çok yanlış yaparlar. Bu seçim devletin seçimi, yani ülkenin seçimi. Bu patates soğanın seçimi değil yani. Bu zaman böyle sağcı solcu zamanı da değil. Birlik beraberlik zamanı. Bak çocuklarımızın geleceği için bunu e, düşünerek böyle mantıken, kalben, zihnen böyle fikir cevap vermemiz lazım. Yani böyle bir yerlere kızarak, başkasına böyle kafalanarak, başkasının aklına uyarak değil.
Ülkemizin geleceği şu anda şeye bağlı, seçime bağlı. Haftaya belli olacak. Şu anda pek de iyi değil.
Şu anda çok kötü.
Evet.
Her şey çok güzel olacak inşallah. Pazar günü ya tatlı yiyeceğiz ya biber yiyeceğiz. İnşallah Recep Tayyip Erdoğan kazanacaktır. Allah'ın izniyle. Tayyip Erdoğan olmasa memleket olmaz, hayat olmaz, huzur olmaz. İnşallah bu Tayyip Erdoğan'ı kazandıracağım ve onun için geldim ben bu Samsun'a.
Neredeydin abi daha önce?
İstanbul'daydım. Bir oy için, onun için geldim biliyor musun?
Buralısın normalde, ikametin burada.
Ofluyum, ofluyum.
Ha, oflusun.
He, vallahi bir oydan hep Tayyip Erdoğan'dan hep geldim vallahi. Tayyip Erdoğan'ı sevmeyen cehenneme gitsin.
Vallahi hiçbir düşüncem yok şu an <laughs> için.
Neden?
Ülke zaten battı batacağı kadar. Daha ne? Nasıl bat? Daha ne kadar batabilecek ki?
İyi görmüyor musunuz yani geleceği?
Hiç iyi görmüyorum geleceğe de gideceğe de hiç hiç. Allah hayat ortam belli. Hayat pahalı. Hiçbir şeye geçinemiyorum, geçinilmiyor. Aldığın üç kuruş maaş veriyorlar. Onu da alıp götürüyorlar zaten. Kirası bu, bu zamanda kira kaç para olmuş? altı yedi bin lira. Ve ben dört bin lira kira veriyorum. Ben üç tane de çocuk okutuyorum. Marketlerden alışveriş yapamıyorum. Çocuklarımın istediğini alamıyorum. Daha ne kadar yapabileceğiz? Hiç iyi görmüyorum.
Ama sana boyum yetmiyor benim.
Ne yapayım çeki? <laughs> Ülkenin geleceği. Valla ben ülkenin geleceğini çok parlak görmüyorum ya. İktidar değilse bile ülke <laughs> iktidar değilse bile ülkenin durumu aynı kalacak. Daha kötüye gidecek. Hani politikalara baktığımız zaman kimsenin politikası beni tatmin etmiyor. Seçilebileceğini düşündüğüm adayların en azından. Seçilemeyeceğini kesinlikle bildiğim kişiler beni daha çok çekiyor. Sinan Oğan gibi. Ben açık konuşayım, Sinan Oğan'a verme taraftarıyım. Ama dediğim gibi hani vasıfsız, affedersiniz ama vasıfsız olarak görüyorum. İki tane insan şu anda ülkenin geleceğini belirleyecek konumda bir seçime gidiyor. Geri kalan iki kişi de seçilemeyecek ama onların daha bilgili olduğunu düşünüyorum. Daha donanımlı olduğunu düşünüyorum. Bu seçimin Kılıçdaroğlu ile Erdoğan arasında değil de Muharrem İnce ile Sinan Oğan arasında olması e, düşüncesinde birisiyim. Evet, ülkenin geleceği hakkındaki görüşlerim dediğim gibi karanlık.
Şimdi ne desek ne diyeyim abi, hani nasıl diyeyim, geleceğimizi nasıl görüyorum? Ee, ortalık karışık, seçim yaklaşıyor. Gidişattan ben memnunum desem saçma bulan olacak. Memnunum ki gidişattan. Ekonomi pek parlak değil, bunun farkındayım. Ama yapılan e, hizmetleri, yapılan şeyleri de bir kenara koyamam. Bir şeyler bizim için, bir şeyler yapmak için uğraşan insanlar var. Teknofestler görüyorsunuz. Gençlerin önü açılmaya çalışıyor. Gerek keza olsun daha düne kadar buralar tamam ne zamana kadarını biliyorsun diyebilirsin. Yaşım çok yok ama büyüklerimizden dinliyoruz, internetten görüyoruz gerek sosyal medya aracılığıyla. Buralarda bu tramvay da yoktu, e, ulaşım da yoktu. Bu yollar bu şekilde değildi. Sağlık sektörü bu şekilde değildi. Sağlık hizmetleri bu şekilde değildi. Hani gidişatı iyi görüyorum. Daha da iyi gideceğimizi düşünüyorum.
İyi, şu anda iyi gidiyor. Memnunuz.
Parlak görüyorsun geleceğimizi.
Evet, parlak görüyorum. Ya şu andaki yönetim çok iyi bence. Yani savunma sanayi, sağlık, Ulaşım. Ülkenin gelişmesi için yeterli sebepler. Daha da iyi gideceğini düşünüyorum.
Ülkemiz hakkında müspet düşünüyoruz. Geleceğimiz daha güzel olacak. Kötü, karamsar düşünmekle elimize ne geçecek yani? Karamsar içimizi karartırız. Başka bir şey yapamayız ki. Devamlı müspet düşüneceğiz. Geleceğimiz bugünden daha güzel olacak. Ümidimiz olur. Daha genç, dinamik insanlarımız var. Yeni açılımlar yaptık. Havaya çıktık. Silahlarımız var. Önce olmayan birçok kazanımlarımız var. Bundan daha güzel ne olsun? Ha, şu anda geçici bir ekonomik pahalılık var. Ee, efendim enflasyon var. Hallolmayacak bir şey değil. Olacak. Daha güzel olacak inşallah. Yani ülkemiz, ülkemiz konusunda karamsar düşünmek bize yakışmaz. Biz ümit var olacağız. Eksikleri tamamlayacağız. Daha iyi çalışacağız. Daha güzel olacak. Şu anda daha iyi olmayan şeyler var. Petrolümüz çık çıkıyor. Doğalgazımız oluyor. Yeni yeni alternatif, yenilenebilir enerjimiz oluyor. Güzel şeyler olacak.
Ülkemizin geleceği hakkında vallahi hayırlısı kimse o olsun. Parti bakımından diyorsunuz. Genel soru bu gidişle ben beğeniyorum. Ben solcuyum yalnız. Açık konuşuyorum. Ecevitçiyim, Ecevitçiyim. Ben bu gidişle Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Ama Sapra'da Ecevitçiyim. Ecevit öldü. Ecevit öldü. Tayyip Erdoğan'ı takdir ediyorum. Devam ederse geleceği iyi. Tayyip Erdoğan aynı şekilde devam ederse iyi. Ama Tayyip Erdoğan'ı beğenmediğim bir şey var. Dini alet diyor. Müslümanlık dini, Müslümanlık dinini alet diyor. Bu olmaz. Bunu beğenmiyorum. Müslümanlık dinini alet et, etmeyecek. Müslüman, Müslümanlık dini alet etmediği müddetçe Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Ama Müslümanlık dini alet etmeyecek. Müslümanı bütün insanlara anlatmayacak. Sadece Tayyip Erdoğan değil veya Tayyip Erdoğan değil Müslüman. Hep Müslümanı sağda solda. Ben Ecevitçiyim sapına kadar. Ama Tayyip Erdoğan'ı destekliyorum. Tek bir şartla Müslümanlık dini alet etmeyeceksin. Etmeyecek fakat bu da mecbur. Oy toplamak için. Oy top anlıyorum, onu da anlıyorum. Oy toplamak için herkesin bir huyu var. Demirel geçti başa ne oldu ki? Hiçbir şey olmadı. Demirel hiçbir şey yapmadı. Hiçbir şey. Ama Tayyip Erdoğan'ı takdir ediyorum. Başarısını diliyorum. Ama sol görüşlüyüm, solcuyum.
Geleceğimiz gençlerin elinde başkan. Yani bu ülke güzel bir parti oy verirse, yani Tayyip Baba diyorum, başka bir şey demiyorum. Ülkemizi kurtaracak gençler, başka da bir şey demiyorum.
Şu anda bu başkanla devam edersek süper olacak. Tekrar güven gelecek, ekonomi düzelecek ve her şey daha rahat olacak. Şu anda gerek dış batının gerekse e, TÜSİAD'ın yapmış olduğu bir işbirliğiyle tek Tayyip gitsin de ne olursa olsun imajını yaratmaya çalışıyorlar bu vatandaşa ve şu anda da sanırım başaracaklar ama başaramayacaklar. Çünkü herkesin kalbinde reis var.
Vallahi bu gelecek var ya, öyle bir gelecek artık nefes almak bile parayla. Vallahi billahi insanlar eskiden pazara yüz lirayla gidiyordu. Şimdi bir ürün alıyorsun. Her şey çok pahalı. Bu ekonomi ne olacak böyle?
İyi görmüyor musun yani sen gidişatı?
Yok. Eskisi gibi değil artık yani. Ekmek olmuş beş lira. Eskiden ekmeği elli kuruşa alıyorduk. altı yüz kuruşa alıyorduk. Ekmek oldu beş liraya. Ne olacak?
Peki nasıl peki nasıl düzeliriz? Düzelir mi sence?
Vallahi bu hayat böyle gittikten sonra düzelemeyiz abi. Düzelemeyiz abi. Bak ben de müzisyenim. Klarnet çalıp şarkı falan söylüyorum. Hani bir ay sonra düğünüm var. Evleneceğim. Ay düğün yapmaya para yok abi. Nasıl olacak? Her şey pahalı yani.
Ne olacak bizim halimiz abi böyle?
Umutsuz musun yani biraz?
Çok umutsuzuz abi yani. Hani ne bileyim ben, eskiden böyle bir şey yoktu ya. Hani kime seslensek bu kadar fiyatları indirim yapsalar, bir şey yapsalar çözemiyorum abi ya. Yapacak bir şey yok abi.
Geleceğimiz e, gençler zaten genç yaşta e, erken siyasete atıldılar ve gençlerin bu duruma düşmesinin sebebi çok kötü ve iştah açıcı bir şey değil. Şimdiki gençlerin gelecekle ilgili çok kaygısı olduğunu düşünüyorum. Yani artık bir şekilde nasıl olacak, nasıl olacak bakacağız, göreceğiz.
Karanlık mı diyorsun abi sen de?
Karanlık yani, yani karanlık. Hani diyecek bir şey bulamıyorum yani.
Umut her zaman yok mu ama?
Ya umut tabii ki bir umuttur, yaşamak her zaman var. Umut, e, ümit fakirin ilacıdır. Öyle söyleyeyim bak. Emin ol ülkede herkes fakir, herkes fakir ama umutlu. Umudumuz var. Allah'a çok şükürler olsun. on beş Mayıs'ta bekliyoruz.
Geleceğimizi görmüyoruz yani şu an. Umutsuzuz yani. Yapacak bir şey yok. Ülke ne iyisin? Adamlar ne iyisin? Vallahi abi. Kılıçlar olsa yani ne diyeyim? Biri teröristtir. Biri işte H D P'yi çıkartıyor. Biri Selahattin'e diyor. AK Parti olsa yine aynı şey. Bu ekonomi değişmeyecek. Başka bir adam gelmesi lazım bence.
Abi gelecek çok kötü ya. Ben bu yaşta siyaset düşünüyorum. Düşünmemem lazım ama bizi bu duruma soktular. Bizi bu duruma soktular abi. Siyaset çok kötü bir şey ya. İnşallah daha da iyilerini görürüz de kötü gidiyor. Yok abi. Bu yaşta siyaset düşünüyorum abi, ben ne yapayım? Abi nasıl düzeliriz? Baştakinin değişmesi lazım bence öncelikle. Her şey ona bağlı abi. Baştaki değişti mi yeni şeyler de görebiliriz biz.
Reis varsa sıkıntı yok abi. Bu saatten sonra kime oy atacağız? Hangi biri gelmiş de ne bok yapmış burada? Siyasete girdi mi sıkıntı yani. A K P abi, başka yok abi. Ben göremiyorum yani. Hepsini silecek atacak masadan. Konuştular, dağıldılar, oturdular, konuştular, dağıldılar oldu, bitti.
Yani iyi düşünüyorum. Yani bu ülke kolay kolay batmaz. Haksız mıyım?
İyi miyiz şu an?
Şu an mı? Şu an pek iyi değiliz de yani şükretmek lazım. Kötü de olabilirdik.
Yani
Seçimler de bitsin de belli olur falan.
Şu an sıkıntı var, yok değil.
Ama
Ama her ülkede olduğu gibi pandeminin getir...
Ekonomi durumu maalesef yani. Hatta dünyada yani. Ya sadece Türkiye'de değil yani. Farklı ülkelerde yani tek burada değil.
Doğru yani, bir tek burada yok.
O zaman geleceği iyi görüyorsunuz siz.
Ülkemizin gençliği biraz abartıyor.
Yani.
Doğru ama bu. Her ülkede sıkıntı var.
Yani bizim ülkenin gençleri mi abartıyor?
Biraz abartıyorlar.
Geçinemeyen insanlar var ama ülkede.
Doğru bak, o konuda haklılar ama ben düzeleceğini umuyorum.
İnşallah iyi olacak diye düşünüyoruz.
Nasılız şu an?
İyiyiz. Hiçbir sıkıntımız yok Allah'ın izniyle. Sadece nankörlük var.
Her şey on numara mı?
Evet. Hiçbir sıkıntı yok. Sadece çalışmayan var. İşsizlik var. Başka bir şey yok.
Vatan, vatandaş, vatandaş geçinemediğini söylüyor.
Çalışmıyor adam yani. Vatandaş çalışmıyor. Geçineme diye bir şey yok paşam ya.
Ya daha bir şey görmedik aslında. Hani neyin nedir bilmiyoruz. Büyüklerimiz bir gidişat yok ki.
Şu an nasıl görüyorsun gidişatı o zaman? Sen umutsuz musun o zaman geleceğinden yani?
Umutsuzum. Ben on beş yaşında kestim umudu.
Eğer bu yıkılırsa burası bizim işimiz kötü. Şu andaki yönetim yıkılırsa işimiz kötü diyorum ben. Bu pahalılığı diyorlar ki çok pahalı, yaktı bizi, yıktı bizi diyorlar. Ben Almanya'da çalışıyorum. Bir tek patlıcan tanesi bir kırk dokuz sent. Yani bir euro, bir, bir buçuk euro tanesi şu Türkiye diyor yazıyor manavlarda. Alıp da ben yiyemedim. Yesem benim burada maaşım yetmiyor bana, emekli maaşım. Burada şu anda adam elinden geleni yapıyor. Hala daha nankörlük yapıyoruz. Ben şükrümü bilmiyorum. Ben kimseye male bulmam, bul-, bulamıyorum. Çünkü ben önce kendimi muhasebe etmem lazım ki sana bir suç bulayım ben. Ben neredeyim? Sen ne güzel görevini yapıyorsun şimdi değil mi? Ben senin nerende olduğum için, ben senin kırış etmem için, yargılamam için önce kendimi yargılamam lazım. Ondan sonra başkasını yargılamam lazım benim. Bilmiyorum, yanlış mı konuşuyorum? Şu andaki yönetim ben gördüğüm kadarıyla çok güzel. Biz zamanında çok yokluk çektik.
Onları ben unutamıyorum. Biz zamanında bisiklet dahi yapamıyorduk. Rahmetli Erbakan hocamız bir araba yaptı, onu yürütmediler arabayı. Şimdi bu adamlar Allah razı olsun vatan için elinden geleni yapıyor. Ben niye nankörlük yapayım?
Geçinemeyen insanlar hakkında ne düşünüyorsun peki?
Geçinemeyen kadar biraz kendine muhasebe etsin. Ben neredeyim? Allah emretmiş benim. Ben şükrümü biliyor muyum? Bismillah diyor muyum? Yani ben şu adım atarken Bismillah diyebiliyor muyum? Demiyorum. E ondan sonra geçemiyorum. Acım diyorum. Açsan Allah'tan isteyeceksin. Cenab-ı Allah sana verirse yersin. Vermezse sen bana rızık veremezsin. Tayyip bana rızık veremez.
Yani abi senin düşünen, düşüncene göre o zaman fakir olması, insanların geçinememesi, inançsız olmasından mı kaynaklı?
İnan, inancımız zayıfladı. Yok inançsız olma değil, inançsız demiyorum bak yanlış anlama. İnancımız zayıfladı. Biz şükrü bilmiyoruz. Biz nankörlük yapıyoruz. Ben onu diyorum. Başka bir şey demiyorum kardeşim. Allah'ın izniyle inşallah biz eğer Allah'ın yoluna dönersek kesinlikle ve kesinlikle biz herkesten iyi olacağımız ben inanıyorum. Ee, Allah da başımızdan şu andaki yönetimi eksik etmesin diyorum ben kendi fikrim. Herkesin fikrine saygım sonsuz. Kimseyi kınamıyorum ama ben şimdi sen P K K'ya ortak oluyorsun. Nasıl geleyim peşinden? Nasıl geleyim? Konuştuğun hepsi yalan. Nasıl inanayım sana ben? Hiçbir doğrun yok ki. Bir akşam hadis anlatıyor. Hadisler yanlış yanlış anlatıyor hadisleri. <laughs> Ben şaşırdım ben ya. Ben bu güle güle gülmekten başka bir şey yok yani gerçekten.
Hüdapar hakkında ne düşünüyorsun peki o zaman? Hüdapar hakkında ne düşünüyorsun?
Ya bilemiyorum şimdi, bir şey demiyorum ben şimdi. Ben gördüklerimi anlatmak
Yani onlar diyor ki Hizbullah terör örgütü değildir bize göre diyorlar.
bilmediğim için bir şey demiyorum. Ben şimdi kendi Müslümandan bahsediyorum. Buradaki görenler, yani Türkiye'de yaşayanlar ne?
Yani Hizbullah terör örgütü zamanında Gaffar Okkan'ı şehit etmiş, polisleri şehit etmiş bir örgüt ve onu destekliyor Hüdapar Cumhur İttifakı ile birlikte.
İşte birlikte şu anda menfaat oluyor herhalde o zaman, bilmiyorum artık yani.
O zaman diğer tarafınki menfaat olmuyor mu abi o zaman?
Şimdi o da menfaat oluyor. İkisi menfaat, menfaat için yapıyor. Yoksa şey yapmıyor ki. Ben o partinin o partinin İnan partide şey Hüda Partisi'nden hiçbir bilgim yok.
Az önce dedin ki teröristlerle birlikte olanlara oy vermem dedin ama şimdi o da aynı oluyor.
Ben bir şey diyemeyeceğim ben onun için yani. Hiç bilgim yok ondan yani. Ben şu anda görünen gözlüklerim şey diyeyim. Ben çektiğim şey diyorum. Şu anda adam al, e, koca almış eline bir soğanı gösteriyor, soğanı gösteriyor. Lan soğan dursun şu bir tarafta. Sen, ben vatanım için adam mücadele ediyorum. Ben Türkiye için bir şey yapıyorum adam. Ben onu görüyorum. Ben aç kalmışım önemli değil. Vatanım sağ olsun. Aha şimdi bak Suriyeliler yolda sürünüyor. Her yerde sürünüyorlar. Ben o duruma düşsem ben nereye gideceğim? Var mı gideceğim yerim benim? Benim vatanım burası. Ben bu vatan elden gittikten sonra ben soğan bulmuşum ne olacak, bulmamışım ne olacak kardeşim Allah aşkına ya. İnan ben Avrupa'da emekli oldum. Oldum ama benim oradaki maaşım yesem orada bana yetmiyor param yani. Ha burada yetmiyor da orada da yetmiyor yani. Değişen bir şey yok yani. Burada pahalılık her yerde var yani. Bunu görmemiz lazım bir kere. Dünyada hep pahalılık var. Bu Rusya'nın yapmış olduğu savaştan dolayı biz eziliyoruz. Halk eziliyor. Tamam bir şey demiyorum ama camiye gidiyorum. Camide bir saf oluyoruz. Ama kafeteryaya bakıyorum ki dolu. Ondan sonra yok. Nasıl yok ya? Çay yirmi lira sen çay içiyorsun orada. otuz lira çay, bir çay içiyorsun. Nasıl? Paran yok da nasıl içiyorsun sen o çayı orada? Demek ki var sende kardeşim.
Ve programın sonuna geldik. Bir sonraki programda görüşmek üzere. Hala abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.